Merhaba, bu videomda sizlere fibrokistler yani göğüs kistlerinin tedavisi hakkında Profesör İbrahim Saraçoğlu'nun televizyon programlarında sıkça bahsettiği kürünün ayrıntılı ve en doğru hazırlanma şeklini sizlerle paylaşacağım. İyi seyirler. Efendim, fibrokistler birçok kadında görülebilen iyi huylu kistlerdir. Kansere dönme tehlikesi bulunmamakla beraber vücutta bulunduğu büyüklük ve sayısı itibariyle yaşam kalitesini aşağılara çekebilen bir sorun. Bu sorunun Saraçoğlu kürleriyle çözümü çok kolay. Bahsi geçen kür bir sebze bir de bitki çayından hazırlanmaktadır. Sebzemiz brokoli, bitki çayımız ise testere dişli aslan pençesi çayıdır. Testere dişli aslan pençesi bitkisi adeta kadınlar için yaratılmış bir bitkidir. Daha önce bu konuda hazırlamış olduğum ayrıntılı bir videonun linkini sizlerle paylaşıyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Şu bilinmeli ki her kadının hayatının bir parçası olması gereken değerli bir bitki çayıdır. Aslan pençesi bitkisini alırken dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktalar var. Bunlar: yaprakları sararmadan toplanmalı, gölgede kurutulmalı, kesinlikle bir yıllık raf ömrünü geçirmemiş olmalı. Almış olduğunuz bitkinin sadece yapraklarını kullanmalısınız, saplarını çaya dahil etmemelisiniz. Ben tariflerimde öğütülmüş bitkiyi tercih ediyorum. Kullanma kolaylığı ve etkin maddesini daha çabuk salması açısından sizlere de tavsiye ederim. Şimdi gelelim aslan pençesi çayının tarifine. Kaynamış olan bir su bardağı klorsuz içme suyunun içerisine bir tatlı kaşığı yaklaşık olarak 2 gram testere dişli aslan pençesi atıp 6 dakika bekletiyoruz. 6. dakikadan sonra süzerek günde 2 defa sabah ve öğlen yemeklerinden 2 saat sonra içmelisiniz. Bu şekilde bir ay boyunca ara vermeden devam edilmeli. Hiçbir şekilde damak tadına uygun olsun diye şeker veya benzeri bir katkı maddesi ilave edilmemelidir. Her defasında taze hazırlanması gerekmekte. Brokoli suyunu nasıl hazırlamalıyız? Şu sıralar oldukça pahalı olan bu değerli güzide sebzeyi özenle doğrayıp kesinlikle ziyan etmemelisiniz. Taze ve koyu yeşil renkli olan brokoliden yaklaşık 200-250 gram alıp kaynamakta olan yarım litre klorsuz suyun içerisine atıyoruz. Kapağı kapalı olarak kısık ateşte 6 dakika kaynatılıyor. 6. dakikadan sonra ocaktan alıp kapağı açık olarak ılımaya bırakılıyor. Yarısını akşam yemeğinden 15 dakika önce aç karnına, diğer yarısını da akşam yemeğinden 2 saat sonra içmelisiniz. 7 gün aralıksız olarak içilip sonrasında 3 gün ara verilip tekrar başlanmalı. Ve toplamda 21 gün boyunca her gün taze olarak hazırlanıp içilmesi gerekmekte. Brokoli suyu içerisindeki pişirilen brokoliyi Daha doğrusu brokoli suyu hazırlamak için kullandığınız brokoliyi tüketme zorunluluğu yoktur. Arzu edilirse tüketilebilir. Ancak bence kilosu 25 lira verilen bu güzide sebzeyi yoğurtlayarak öğle yemeğine çevirmekte kesinlikle hiçbir problem yok. Bu şekilde tüketilip ziyan edilmemesi lazım. Sonraki dönemlerde şikayetin seyrine göre yılda 2-3 defa bu kürü tekrar edebilirsiniz. Ancak şöyle önemli bir not var ki tiroid hastaları brokoli kürünü kullanmıyorlar. Sadece aslan pençesi çayıyla bu kürü tamamlıyorlar. Efendim, umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.